Değerli dostlar merhaba. Bugün sizlerle alın yapısıyla ilgili birkaç hususa değineceğiz. Arkadaşlar vücudumuzda aslında her uzvu fizyonomide bilgi edinmek için 3 parçaya ayırmaktayız. Hatta bir insanın hayatı bile 3 parçadan oluşmakta. Birinci 25, ikinci 25, üçüncü 25 şeklinde. Yani ortalama 75-80 yıllık bir ömrü kapsamakta. Burada da öncelikle yüzü işlerken göstermiştik. Yüzü de aynı şekilde 3 parçaya bölüyoruz. Burası birinci bölge. Burası ikinci bölge, burası da üçüncü bölge şeklinde. Yani burada bulunan bütün her şeyi hem kendi arasında bir bütün olarak işliyoruz, o şekilde bilgi oluşturuyoruz, hem de parça parça. Yani burada alın yapısı, saç yapısı, saçın rengi, buna benzer bilgileri bu kısımdan topluyoruz. Birinci bölgeden. İkinci bölgeden ise burada gördüğünüz gibi kaş, göz, kulak, burun ve elmacık kemiği şeklinde ikinci bölgeyi oluşturur. Buradan da parça parça o bilgileri topluyoruz. Üçüncü bölgede ise fitrum, dudak, dişler, yanak ve çene olmak üzere buradaki bu uzuvlardan hem ayrı ayrı bilgi topluyoruz hem de hepsini bir değerlendiriyoruz. Burada birinci bölge düşünceyi gösterir. Kişinin nasıl düşündüğünü. İkinci bölge, genel anlamda söylüyorum. İkinci bölge eylemi nasıl yaptığını, yapabilir mi onu gösteriyor. Üçüncü bölge ise söylem kısmını bize göstermekte. Bugünkü dersimizde kişinin alın yapısını ve ne ifade ettiğini işleyeceğiz. Alın yüzümüzde birinci bölgede bulunduğu için bizim açımızdan çok önemli. Kişinin düşünce yapısını, maddi durumunu, yine aynı şekilde iradesini, dirayetini ve olaylara bakış açısını genel manada gördüğümüz yer alındır. Kişinin alnı ne kadar düz, pürüzsüz, geniş ise o kadar farklı bakış açısı vardır, üretkendir, zeka seviyesi iyidir, maddi anlamda da donanımları ve nasibi var demektir. Önceki videolardan hatırlarsınız, kişinin birinci ve ikinci bölgesi etkinse bu kişi eğer fırsatları değerlendirirse zengin olabilir. Zaten 3 bölgede etkinse zengin olmaması kendi hatasındandır. Tabii ki burada eldeki diğer donelere bakmak lazım. Bütün uzuvları 3 parçaya böldüğümüz gibi alın yapısı da 3 parçadan oluşmakta. Birinci bölge, ikinci bölge ve üçüncü bölge şeklinde. Bunları da ayrı ayrı işliyoruz. Her birinin anlamı var. Dikkat ederseniz insanların alın yapısında hem buralarda hem buralarda farklı çizgiler bulunmakta. Bir sonraki dersimizde de zaten buradaki alın çizgilerini işleyeceğiz. Kişinin alın yapısından onun bir işi yapıp yapamayacağını, irade gösterip gösteremeyeceğini veya zeka yapısını, üretkenliğini kolay bir şekilde tespit edebiliriz. Sizlere alın yapısıyla ilgili bir iki örnek vermek istiyorum. Biz alnı 3 parçaya bölmüştük. 3 bölümden oluşmaktaydı. Birinci bölüm, ikinci bölüm ve üçüncü bölüm. Burada bir kişinin alın yapısının üçüncü bölgesi, kişi yan profilden bakıldığında alın yapısı geriye doğru yatıksa bu kişiler sorunlarını, sıkıntılarını iletişim kurarak çözmeye çalışırlar ve kişinin zeka yapısını da yine buradan görmekteyiz. Ancak kişinin alnı çok dikse, yandan baktığımız zaman burası çok dik bir yapıdaysa tartışmaya, kavgaya müsait kişilerdir. Mesela kişinin alnı dar, yani şu açı dar ve üçüncü bölgede dik ise bu kişiler tartışarak çözmek isterler. Çünkü belli kabul ettikleri fikirleri vardır. Kendi fikirlerine uymayan her düşünceyi ise kendilerine yapılmış bir eleştiri olarak algılarlar. Bu yüzden de iletişim kurma çabaları bir müddet sonra kavgaya, tartışmaya dönüşür. Evet değerli arkadaşlar, bundan sonraki dersimizde de alın çizgilerine kısaca değineceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum.